Yine seni özledim. Yine aklım karıştı baba. Özlem aklı karıştırır mı? Bunu öğretmemiştin bana. Bir gün benim doğum günüm. Şimdi sekiz yaşındayım. Büyüdüm, erkek oldum. Ama hala anlamıyorum. Sen neden yoksun baba? Önlük bana çok yakıştı. Senin hep görmek istediğin gibi pırıl pırıl bir öğrenci oldum. Ama sen görmedin. Üzgünüm, çok üzgünüm baba. Karlı bir kış günüydü. Seni bir tabutun içine koymuşlardı. Yine çok yakışıklıydın. Derin bir uykuya dalmıştın. Çağırdım. Defalarca seslendim sana. Cevap vermedin. Küstüm sonra. Hani söz vermiştin? Kartopu oynayacaktık ilk kar yağdığında. Hava çok soğuktu ama babaannem ağlarken oy ciğerim yanıyor diyordu. İnsanın ciğeri nasıl yanar baba? Çok büyük bir kalabalık vardı. Herkes ama herkes ağlıyordu. Hep bir ağızdan şehitler ölmez, vatan bölünmez diyorlardı. Sen şehitsen ölmüş olamazsın. Ölmediysen neredesin baba? Kocaman bir Türk bayrağına sarmışlardı tabutunu. Sen onu hep göklerde görmek isterdin. Kutsal sevdam bayrağım derdin yani. Nedense biraz da kıskandım o zaman seni. Affet baba. Peki neden anlamıyorum hala? Şimdi sen öldün mü? O zaman vatan bölündü mü? Çok karıştı aklım baba. Vatanı kim bölmek ister ki? Bu büyük günah değil mi? Dedem anlatırdı ya. Benim dedem Çanakkale'de şehit oldu. Vatanı kurtarmak için derdi ya. O zaman büyük büyük dedem yok yere mi öldü? Neden tekrar vatanı bölmek istiyorlar baba? Hani okula gidince her şeyi öğrenecektim. Bunları neden öğretmiyorlar baba? Bildiğim tek şey var, o da sen yoksun yanımda. Annem çok özlüyor seni biliyorum. Babanla gurur duyuyorum diyor. İnsan gurur duyunca ağlar mı? Özleme alışır mı baba? Peki gurur senin yerine kardeşimi koklar mı? Beni maça götürür mü acaba?
Biliyor musun baba? Benim ciğerim yanmıyor. Elledim, sıcak değildi fazla. Hep dumanda çıkmıyor. Ama içimde bir yer var. Seni her düşündüğümde orası çok acıyor, sızlıyor. Sanki kopacakmış gibi oluyor. Sanki birileri devamlı kalbimi sıkıyordu. Galiba sen yokken hep hasta oluyorum baba. Bu acı nasıl diner? Ellerin ellerimi nerede bekler? Koşabilmek için seninle yollar bizi nasıl özler? Vatanı hangi canavar böler? Onlara senden başka kim dur der? Gel de anlat bana, anlat. Öğret ki ben de şehit olayım baba.
Kendi halinde bir yerdesin. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle bir yerdesin. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Şimdi uzaklardasın, hayallerdesin, rüyalardasın. Yalnız kendi derdinle, kendi halinle bir yerdesin.